Cezayir teyzeye iyi satışlar dileyelim. Serkan Tahmaz da bugün İstanbul'da bir kurban pazarında, o hafta başında zaten pazardaki durumu bizlere aktarmıştı. Fiyatlar konusunda sizi bilgilendirmişti. Bugün yine orada, artık bayramdan önceki son cuma, büyük bir ihtimalle yarın öbürsü günde en hızlı satışlar gerçekleşti, değil mi Serkan?
Evet Salih, öncelikle senin dediğin gibi Cezayir Hanım umarım bugün hepsini satar. Ne kadar tatlı bir hanımefendi, ne kadar tatlı bir teyzeymiş. Umarım gider bugün hepsi satılır. Ve burada şimdi bizim konuklarımız var. Sancaktepe Belediyesi'nin kurban satış alanındayız. Biz şimdi konuklarımız Erzurum'dan kurban getirmişler. Hacı ile Özcan arkadaşlarımız. Kaç tane getirdiniz efendim?
İkimiz birlikte 40 adet getirdik.
Ne kadarı satıldı?
Yaklaşık hepsi bitti.
Hepsi bitti. Evet Salih, hepsi bitti. Yani elini çabuk tutsunlar, sen dedin ya son satış olacak diye. Bugün de almazlarsa artık hafta sonuna biraz işleri zor gibi görünüyor. Bir an önce gelip alsınlar, değil mi Özcan?
Evet, ondan sonra demesinler kurban kalmadı, yok kurban bulamadık, ithal getirsinler demesinler.
Siz nereden getirdiniz kurbanı hacı?
Biz Erzurum'dan getirdik.
Erzurum'dan getirmişler. Yayından önce konuştuk. Oradan da hemen rahmetle analım, Erzurumlu Naim hocamız vardı. Onu.
O da bizim için iyi bir değerdi Erzurum.
O benim de dostumdu. Size iyi satışlar dilerim. Hemen buradan geçelim. Burada bir satış alanının yanında hemen kurban kesim alanı da var. Bakın burada her şey düzenli bir şekilde ayarlanmış ve yanımızda da hemen içeride son kontrolleri yapan belediye başkanı var. Efendim kolay gelsin, merhabalar, günaydın. ATV'de canlı yayındayız.
Hoş geldiniz, iyi yayınlar dileriz, iyi sabahlar olsun.
Efendim nasıl olacak? Çok teşekkür ederiz. Buradan kurban girecek böyle değil mi? Nasıl olacak efendim?
Hayvanlar buradan canlı olarak girecek, buradan calaskalara alınıyor.
Böyle girecek. Yürüyelim efendim bir yandan sizinle.
Evet, böyle calaskalarla kaldırılacak. Kurban kesiminden sonra burada büyük parçalara ayrılıyor.
Devam edelim. Orada ileride herhalde son noktada
Hijyenik bir ortamda güvenilir bir şekilde hayvanlar kesilecek. Buradan büyük parçalar olarak
vatandaş alıp götürecek, öyle mi efendim?
vatandaş alıp götürecek. Dışarıda da kurulu tezgahlar var. Orada da küçük küçük parçalara ayrılarak poşetlenecek. Hijyenik bir şekilde.
Evine götürecek. Bir şey soracağım efendim. Ne kadar sürüyor bir kurbanın gelip böyle parçalara ayrılması?
Yani burada 3 dakikayı geçmez.
Peki çok fazla kurban var. Hepsine yetecek mi efendim? 3 dakika dediniz, yeterli.
4 noktada kesimhanemiz var. Ortalama bir gün içerisinde 700-800 civarında büyükbaş hayvan kesilebiliyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz size, bilgilerinize. Şimdiden bayramınızı kutluyoruz. Salih, yayınımızı toparlayacağız ama bir şey söylemek istiyorum. Gelirken biz biraz trafiği yoğun gördük. Sanırım insanlar bayram için memleketlerine, tatil yörelerine gidiyorlar. Uyarıda bulunalım. Biz izleyicilerimizin hepsini bayram sonunda da ekranda karşımızda görmek istiyoruz. Ne olur biraz yavaş, biraz gaza biraz daha az basalım, dinlenelim, biraz daha dikkat edelim diyerek bayramımızı da kutlayıp sözü size bırakalım.
Serkan Tahmaz'a teşekkür ediyoruz. Onun dileklerini zaten eşlik etmemek mümkün değil. Kendisi de söylüyor, yollar çok yoğun. Sabahın erken saatlerinden itibaren zaten haritanın üzerinde de o yoğunluk kıpkırmızı olarak görünüyor. Büyük bir ihtimalle bugün o tablo değişmeyecek. Aman dikkat diyelim, aman erken çıkın diyelim bir kez daha. Sıkmış bile olsak sizi tekrar ederek.